Merhabalar. Bugün sizlere arama ekranı ve eleme aracı kullanımını göstereceğiz. Arama ekranını açtığımızda öncelikle tüm ürünler kısmına tıklayarak ürünleri farklı kategorilere göre görüntüleyebiliyoruz. Örneğin sadece hisse senetlerini görüntülemek istersek liste içerisinden üzerine tıkladığımızda bize popülerliğe göre işlem yapabileceğimiz hisse senetlerini gösteriyor. Hisse senetlerini A'dan Z'ye veya Z'den A'ya şeklinde de ayrıca listeleyebiliyoruz. Bu fonksiyonlar vadeli kontratlarda da opsiyonlarda da aynı şekilde çalışmakta. Yukarıdaki arama motorunu kullanarak da istediğimiz ürüne erişim sağlayabiliyoruz. Örneğin Apple yazdığımızda Apple Inc. karşımıza çıkıyor. Bu örnekte olduğu gibi sağ tarafta ok bulunması halinde bu oka tıklayarak ürünün işlem gördüğü tüm borsaları görüntüleyip bu borsalarda da işlem yapabiliyoruz. Bu örnekte Apple hissesinde hem Amerika'da dolar üzerinden hem Almanya'da euro üzerinden işlem yapabiliyoruz. Şirketin üstüne tıkladığımızda ise ürüne genel bakış ekranına erişiyoruz. Bu kısmı başka bir partta daha detaylı anlatacağımız için şimdilik çarpı işaretine tıklayarak geri geliyoruz. Geri geldiğimizde en altta eleme aracında keşfedin diye bir ibare bulunuyor. Buraya tıkladığımızda yeni şirketler keşfetmemize yardımcı olabilecek eleme aracı ekranına erişiyoruz. Daha öncesinden yazdığımız hisse ismini silerek sonrasında filtreleri tercihimize göre ayarlıyoruz. Bu örnekte Amerika'nın Nasdaq borsasında işlem gören, tüm sektörleri kapsayan ve birinci liste yani ana pazarda işlem gören ürünleri görüntülemek istiyoruz. Bittiye tıkladığımız zaman geçen 3 ayın popülerliğine göre bir liste görüntüleyebiliyoruz. 3 ayın popülerliğinin üzerine tıkladığımızda bu ekrandan farklı değerleri baz alabiliyoruz. Örneğin derecelendirmelere tıklayıp bir hafta yüzde tuşuna tıkladığımızda geçen haftanın en çok ve en az kazanan hisselerini kolayca görüntüleyebiliyoruz. Bu liste üzerinden de tekrardan ürüne genel bakış ekranına erişim sağlayıp işlem yapabiliyoruz.